Aramıza hoş geldin Ecrin. Bugün Aynur Hanım'ın kızı Ecrin için verdiği siparişi hazırlayacağız. Önceden Aynur Hanım'la konuştuk ve neler isteyip istemediğini söyledi. Ona göre de ben boncuk sayına göre ona hediyelerimi koyacağım. üç tane kalem ekledim. iki fosforlu, bir tane yumurtlayan kalem. Labubu slime, kalem tıraş ve ruj şeklinde silgi ekledim. iki tane not defteri ekledim. Böyle içinde minicik stickerları olan defter ekledim. Postiş ve arkası boyanabilir stickerlarımızdan ekledim. Ekstra olarak böyle çantasına asabileceği kutulu ıslak mendil ve squishy anahtarlık ekledim. Sonra annesi ve kendisi için tokalar, el yapımı sabun, bileklikler ve çantasına koyması için böyle minik katlanabilir tarak ekliyorum. Burada paketini hazırlıyorum. Size söylemek isterim. Şu anda indirimli fiyatlarımız var. Bir kaşık sadece üç yüz lira. Artı olarak neler istediğinizi bana yazabilirsiniz. O şekilde paketinizi hazırlarım. Güle güle kullan Ecrin. Bay bay.